Aa, merhaba. Nasılsınız? Uyandık. Bugün ikinci gün Kuşadası'nda. Şimdi öncelikle Kuşadası'nı gezeceğiz. Zaten tam karşıda deniz görünüyor, sahil aradan. Oradan başlayacağız. Kordon boyunca marinayı geçerek devam edeceğiz. Yürüyeceğiz. Bugün denize girmeyeceğiz. Sadece tur yapacağız. Yapacak işlerimizi halledeceğiz. Artık denize girme işi yarın.
Burada.
Günaydın. Güne başlıyoruz. Haydi hayırlısı bakalım.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try to path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try to path on the left side? Put it up in your
Kapatayım, başlıyor başlıyor.
Video çek. Ne haber?
İyi.
Kahvaltı yaptık. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi Kuşadası'nı gezeceğiz.
Rahat mısın? Gerdiriyor.
Çok.
Şey ya, baksana aha vallahi.
Boş. Hayır anne, şuralarını hiç açıp kapatmadan böyle inip çıkıyor.
Hı.
Daha bol. Direkt.
Ben burada oturuyorum.
Çaylar.
Anne sen orada
Denize baksana ne kadar güzel dalgaya. Dalalım mı?
Hı hı.
Dalalım mı?
Hadi.
Hadi. Hadi buyurun. Fikret'im duygularını alalım. Heyecan var mı?
Yani heyecan oluyor herhalde yavaş yavaş.
<laughs> Vakit yaklaşıyor artık.
<laughs> Yavaş yavaş.
Ne zaman hazırlanıp gidersek o zaman daha çok olacak gibi duruyor.
Aynen.
Çok sıcak ya.
Yerimiz var mı?
Hı hı.
Nasıl yerim?
Nasılsınız Mehtap Hanım?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Mermerden koltuk yaptırmışsın.
<laughs>
Yoruldum diye dinleneyim diye orada da televizyon sehpası, televizyon varmış. Vay, içinden kale manzarası çok güzel. Haydi devam edelim.
Bugün Kuşadası'ndasın.
Evet.
Hem gezi hem iş.
Evet, aynen. Hepsi bir arada. Bak çocuklar denize giriyor.
Evet.
Deniz o kadar sakin ki. Çok insanın giresi geliyor.
8 Haziran Salı günündeyiz. Saat bakayım. Kaç saat? 11'e 20 var.
Saat evet. Daha henüz ortam sakin. İnsanlar dışarıya çıkmamış erken.
Evet. Sizinkiler bayağı ileri gitti.
Evet, yetişelim.
Muhtemelen.
Çok sıcak. Maskelerde daha çok sıcaklatıyor.
Evet, sıcak bugün. Maske bunaltıyor.
Ama mecburen takıyoruz.
Evet.
İnşallah şu pandemi bitsin artık. Kurtulalım. Bak kuş yerleri de varmış. Ağaçlar çok güzel pembe pembe yolda.
Evet.
Şu ara yoldan yürüyelim, gelin. Kokuyor mu? Şurası dur gel. Dikkat et.
Evet. Babam nerede?
Burası serinmiş. Güzel önde.
Hmm.
Yine bir gölge bulmuşsunuz.
Yandık yandık.
Vallahi.
Erkan çekiyor. Deniz çok güzel görünüyor.
Evet, tamam.
Fikret, şu ortadaki kaleye yürüme gidiliyor mu acaba? Ada gibi sanki, değil mi?
Gel.
Evet. Güzel duruyor.
Şu tepedeki mi?
Fikret bir yere gittik.
Ortadaki.
Tepe bir yere.
Ha evet.
Şöyle bir yere.
Askeri bir yer mi?
O az daha ileride anne.
He.
Şu çıktığımız yer.
Oradan arabayla gidiliyor mu? Bu taraf güzel. Şurada gölgede biraz oturmak ister misin?
Ha şurası gölgeymiş. Evet.
Orada yasak olabilir ama koymamışlar.
Evet.
İnşallah, inşallah. İnşallah abi. Allah razı olsun. İnşallah.
Çok sıcak.
<laughs>
Yanıyoruz. Haydi.
Anılarımızın içinde sen de varsın da görünmüyorsun.
Olsun.
Biraz değişelim var.
Elini kapat.
Evet, marinanın alt tarafına doğru indik.
Kuşadası'nı turluyoruz.
Bebeğim. Nasılsın?
Güzel, sıcak. Ama çok da bunaltmıyor insanı.
Çok sıcak.
Güzel bir gün. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dediğin gibi sıcak dışında güzel.
Bu arada ben ilk defa geliyorum Kuşadası'na.
Nasıl peki, beğendin mi?
Güzel, beğendim. Yani yaşanabilir.
Bence de.
Gayet güzel. Kesinlikle güzel.
Ama daha güzelleri var.
Değil mi? Amasya değil.
Değil.
Öyle.
Benim favorim Marmaris'tir.
Bence de Marmaris güzel şehir.
Marmaris'e gidelim.
Gideriz. Ama burası da güzel yani, beğendim.
Evet. Şöyle. Buralar artık mağazalar marinanın altında.
Ama Ordu buradan daha güzel.
Kesinlikle. Ordu'nun sahili daha bakımlı aslında.
Evet, Kuşadası Kuşadası diyorlar ama hani tamam güzel ama Ordu buradan daha güzel. Evet bak.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok sıcak gidiyor.
Manzaran da pek güzel.
Evet. Burada halk plajı var. Kuşadası. Şurada bir kale gibi bir yer var.
Başın. Heh, sesini alamadım.
Ha? Şurada kale gibi bir yer var diyorum. Burada da halk plajı var.
Kale gibi yer şurası, evet.
Oraya girilmiyormuş herhalde. Ne olduğu konusunda da bir fikrim yok.
Dubalar var, bence giriliyor.
Denize mi?
He.
Denize değil, şu kale gibi yere diyorum.
He.
Denize giriliyor.
Bence karayolu yok ama bir şekilde girilir herhalde ya.
Bilmiyorum. Şimdi çarşıya gideceğiz. Almamız gereken şeyler var. Saat 11'i 20 geçiyor. Akşam bir programımız var. Yarın da buradayız. Bir iki gün buradayız, sonra dönüyoruz. Tatil bitiyor.
Ve artık iş zamanı.
Evet. 2 gün buralardayız.
Artık
Karşıya geçeceğiz.
Yani sahil kenarına yürümek bence daha mantıklı ama.
zaten buralardan gireriz oraya.
Aile boyu gezideyiz.
Metoş'um.
Evet.
Bu videolardan falan hep istiyorum ben de.
YouTube kanalımızdan izlersiniz.
Evet.
Direkt.
Direkt oradan paylaşabilirsiniz siz de.
Ne?
Taksiler iyi para kazanır burada.
Evet.
Palmiye ağaçları ve altındaki şu pembe ağaçlar çok güzel.
Hep turist.
Ve mis gibi bir kokusu var hepsinin.
Burası da sahilin diğer yolun karşı tarafı.
Evet.
Şimdi buradan çarşıya gireceğiz herhalde, değil mi?
Evet, çarşıya doğru gideceğiz. O yüzden karşıya geçtik. Öyleyse daha sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Erkan.
Çok güzel değil mi?
Evet.
Şey yapar mı acaba? Soğuk yapar mı?
İklim, ha yaz kışı bilmiyorum.
Kışın soğuk yaparsa. Bak bak mandalina portakalı Berkan.
Ama çok... Hı?
Ağaca
Ha evet bak portakal var.
bak.
Bunlar için normal geliyordu da bize çok tuhaf geliyor böyle şeyler. Ne yerseniz alalım.
Şurası da ayrı pembe çiçek. Yapay mı o?
Hı?
Hayır öyle çiçek olur mu?
Yapay herhalde o da, değil mi?
Öyle alıştık ki şeylere.
Şu mu?
Evet.
Hı, çok güzel.
Kafamda bir şeyler. Şimdi adam az önce tekrar konuşmuştuk da büyük ayakları ne gibi avantajlarımız oluyor bizim buradan diye adam soru sordu şimdi.
Yapaymış o.
Onu da hani bizim çocuklardan tam kesinlikle öğrendik. Onu biz mesela tek bir yerden bahsediyorum veya toplu şu an adam 14 tane yer yapı
İnşallah çekiyordur.
Çekiyordur.
alanının toplamının 1,5 katı kadar ruhsat tarzından muaf oluyor. Örnek veriyorum 1000 metrekarelik yer 140 toplam. Bunun 1,5
Tu o Gazna. Gazna, Gazna.
Hı?
Efendim?
Arkamda bir şey var mı? Benim.
Yok. <laughs> Sonradan anladım. Oh, gölge biraz serinledik. Çok sıcaktır.
Burası neresi oluyor tam olarak?
Burası sahilin arka tarafında kalıyor şimdi.
Hı hı.
Ön tarafımızda sahil.
Hı.
Trafiğe kapalı. Güzel iki taraflı dükkanların olduğu bir çarşıdayız.
Hı hı.
Karşımızda Kuşadası'nın kalesi var yine. Tarihi evlere doğru çıkıyor bir yana.
Hı.
Bak Hasan abi bu konuda bir şey söylemiyor ama girmemek.
Hı?
Çok güzel. Çok.
Hepimiz birlikte çarşıda fotoğraf çekelim.
Ha, hiç fotoğraf çektirmedim.
Çekinelim. Şöyle biraz etrafı göstereyim de.
Mahmut Esat Bozkurt. İzmir Milletvekiliymiş 1920-43 yılları arasında.
Kimmiş?
Kuvayi Milliye kahramanıymış.
Burası çok güzel. Terliklen.
Hadi gidelim.
Şu muydu?
40 falan.
Onun 40'ı da var mı?
Şuraya dikkat. Evet, Kuşadası'nda ikinci günümüz. Şimdi bugün biraz denize gireceğiz. Davutlar mevkiine gidiyoruz. Orada güzel bir yer varmış. Oraya gideceğiz.
Cicilerinizi aldınız mı?
Evet.
Hadi gelin gezelim. Haydi yüzmeye. Yüzelim. Ama benim simitim yok. Ama simitim diyorum.
Yol üzerinde bu şey görebilirsek yol üzerinde satan alırız.
Ondan. Oralarda varmıştır aslında. Sen bu arada keşke Koçtaş'a gitseydin.
Hadi binin. Al bunu da.
Haydi devam edelim.
Meto.
Kızım. Haydi yolculuğa devam.
Şu Ken.
Davutlara doğru gidiyoruz. Bugün denize gireceğiz inşallah, bir serinleyeceğiz.
Kuşadası'nda ikinci ve son günümüz.
Evet.
Yarın yola çıkıyoruz.
Üçüncü.
Üçüncü mü? Evet.
Üçüncü ama son günümüz. Şu Dilek Yarımadası Milli Parkı'na gidiyoruz sanırım. Milli Park diyordu Fikret.
17 kilometre. Olabilir.
Sen biliyor musun?
Aha öyle sanırım.
Sen daha önce geldin mi sen?
Ha gelmiştim. Annemle işte gelmiştik o zaman.
Kuşadası Davutlara doğru ilerlerken çok güzel manzaralardan geçiyoruz. Şu çiçekler pembe pembe çok güzel, cıvıl cıvıllar.
Bir şey Milli Park mıydı? Neydi?
Dilek miydi?
Bilmiyorum.
Milli Park'a doğru ilerliyoruz. Domuzlarla beraber iç içe plajda denize gireceğiz umarım. <laughs>
Domuzlarla plaja, denize mi gireceğiz?
Yani domuzlar plajın kenarında. Onlar denize girmiyorlar ama çok yakın yerlerde geziniyorlar.
Evet. Güzel Çamlı'dayız.
Neredeyiz hayatım?
Güzel Çamlı.
Hakikaten çok güzelmiş buralar.
Evet. Ha, burası herhalde geleceğimiz yer. Kuşadası Büyük Menderes Deltası Milli Park. Evet, buraya gelecektik. Doğru. Hoppala paşam. Otomobil 30 TL'ymiş.
Dilek Yarımadası Büyük Menderes Parkı.
Giriş otomobil 30 TL.
Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know, talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try the path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try.
Ne dedik son olarak çantalara?
Ben almayacağım. Tek telefon alırım.
Almayacaksın.
Babamın yanına bırakırım onu.
O zaman ben de alayım. Evet, telefonumu alayım.
Evet geldik.
Geçti neden?
Davutlara geldik, hoş bulduk.
Evet.
Daha şemsiye parası falan bir şey vermeyeceğiz değil mi?
Aydın, Kuşadası, Davutlar Milli Parkı.
Para almıyorum. Bardak aldım.
Ver bana poşetleri.
Burada banklar falan da var bak.
Terliklerinizi burada giyin.
Öyle mi?
Ellerinin uyuşukluğu hala geliyor. Denizden çıktık. İnanılmaz yorulduk. Ama çok güzeldi. Çok keyifliydi.
Evet.
Bol bol yüzdük. Yüzdükten sonra biraz üşüdüm ben. Ellerim hala uyuşuk o yüzden. Dudaklarımı da uyuşuk hissediyorum hala. Onun dışında çok güzeldi. Deniz harikaydı. İlk girerken üşüdük ama sonrasında alışıyorsun girdikten sonra. Çıkınca üşüdük gölgede oturduğumuz için. Ama o kadar güzeldi ki denizin dibi görünüyor. Balıklar yüzüyor, ayaklarına çarpıyorlar böyle yüzerken ki ben korkuyorum <laughs> bu durumdan. Ve hiç dalga yok. Çok güzeldi, çok eğlenceliydi, çok keyifliydi. Sence?
Evet, bence de çok güzel. Kuşadası'ndayız. Söylemiştik zaten.
Evet. Davutlar mevkiindeyiz.
Evet.
Bir milli parkın içerisindeyiz. Çok güzel organize etmişler. Çam ağaçlarının altında herkese böyle oturmaya masalar yapılmış. Onun dışında da kumsalda işte şezlonglar da var. Kendi sandalyeni de getirip oturabiliyorsun. Ya da havlusunu sermiş oturmuş insanlar da var. Çok güzel, temiz, güzel, düzenli bir alan olmuş burası.
Bak bir de şurayı göstereyim.
Biraz mekanı da gösterelim.
Mekan da bu şekilde. Banklar var. Oturup yiyeceğinizi, içeceğinizi alıp gezebiliyorsunuz. Burada bütün gün vakit geçirebilirsiniz. Giriş kaç bu?
30 TL. Araç başı 30 TL.
Giriş araç başı 30 TL.
Şöyle uzaklaştırırsak tekrar.
Öyle güzel bir yer. Denizi falan güzel. Hani kum, çakıl vesaire bir şey yok.
Evet, kum olması çok güzel. Ben çakıl sevmiyorum. Ayağıma takılıyor.
Evet.
Korkuyorum o zaman arasından yengeç çıkacak. Deniz anası çıkacak bilmem ne işte. Çok keyifli oldu burası.
Evet. Duşu var. İşte soyunma kabinleri var. Araç otoparkı var. Güzel bir yer.
Evet, çok güzeldi. Ama her güzel şeyin sonu gibiydi. Bir sonraki güzel turlarda görüşmek üzere.
Your mind, you run, drive, roll your mind, you run, try, you run, drive, roll your mind.
Şöyle güzel bir manzara vardı. Bunu size göstermek istedik. Deniz tepeden çok güzel görünüyor. Şurada bir seyir terası da var aynı zamanda. Manzarası müthiş. Denize bak, pırıl pırıl.
Merhaba. Burası bir koy sanırım. Yok. Acaba giriliyor mu burada?
Valla şuralarda belki girilebilir ama kayalık görünüyor ama deniz çok güzel.
Biraz kayalık gibi. Evet.
Evet.
Bak burada daha az dalga var.
Evet.
Daha çok kırılmış.
İç tarafta kalmış biraz.
I'm walking around in the circle of life, doing the things I know. Walking the same ways 100 of times with the same soul. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But do you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll your mind. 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 Seeing all the water in familiar eyes, doing the things they know. Talking about the same old stories they've heard about the people they think they know. But do you ever try a path on the right side? Put it up in your mind. But did you ever try the path on the left side? Put it up in your mind. It's gonna be hard. You run, try, roll
Aydınlık plajı.
Evet. Oradan çıkıyoruz şimdi.
Davutlar mevkiinde
Evet, Davutlar mevkiindeyiz. Bir milli parktayız.
Milli Park'ın içerisinde Aydınlık plajına girdik çıktık. Böyle ara ara koylar var. Her koya başka bir isim vermişler. Güzel bakımlı aşağıda plajlar var. Soyunma kabinleri, duş alınacak yerler, lavabolar güzel organize edilmiş hepsi.
Evet. Doğası falan da güzel.
Evet, orman bir tarafın, bir tarafın deniz. Sanki Karadeniz konsepti gibi çok güzel.
Tavsiye ediyor musunuz?
Kesinlikle tavsiye ediyoruz biz. Erkan sen?
Evet güzel. Artık sürekli geldiğimizde şey yaparız.
Şöyle deniz manzarasını da gösterelim.
Aşağıyı gördünüz mü?
Çok güzel.
Hı hı.